Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de üzerinde durmuş olduğu konulardan biri de, çok fazla yer vermiş olduğu konulardan biri de hiç şüphesiz ki kulların Rablerine karşı yapacakları dua, niyaz meselesidir. Öyle ki henüz Fatiha suresinde, yani Kur'an'ın ilk suresinde Rabbimiz bu dua konusuna yer vermiştir. Bize örnek göstermiştir. Yine kardeşlerim, dua, duanın öneminden Rabbimiz başka bir ayet-i kerimede şöyle bahsetmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Yani mealen de ki eğer dualarınız olmazsa Rabbiniz size ne diye kıymet versin buyurarak Rabbimiz bizlere duanın ne kadar önemli bir ibadet olduğunu haber vermiştir. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbimize en sevimli gelen şeyin kullar, kulların Rablerinden istemiş olduğu şeylerdir. Yani kullar ne kadar çok Rablerinden isterse, ondan niyazda bulunursa, yardım dilerse işte bu Rabbimize çok sevimli geliyor. Yine başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İbni Abbas radıyallahu anh'a şöyle buyuruyor. Ey İbni Abbas, ayakkabının bağı dahi kaybolsa bunu Allah'tan iste buyuruyor. İşte bu kadar önemli, bu kadar kıymetli bir ibadet. Yine Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin dahi Allah'a nasıl dua ettiklerini haber vermiştir. Mesela İbrahim Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı dualar üzerinde durmuştur. Onun Ya Rabbi biz, beni ve zürriyetimi namaz kılanlardan eyle diye, yine dualarımızı kabul eyle, anne babamı ve bütün müminleri, Müslümanları bağışla diye dua ettiğini haber vermiştir. Yine Rabbimiz örnek gösterilen bazı Müslümanların yapmış olduğu dualarda bize aktarmıştır. Ee, Ali İmran suresinde Allah'tan gelen bilgilere inanan ve onlara boyun eğen Müslümanların e, şu şekilde dua ettiğini haber veriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Yani Ya Rabbi, kalplerimizi hidayete erdirdikten sonra yolundan kaydırma ve bizlere katından güzel merhametler, imkanlar bahşet diye dua ettiklerini haber veriyor. Kardeşlerim, işte hepimiz bu dünya hayatında çeşitli belalarla, musibetlerle karşı karşıya kalıyoruz. Ve çoğu Bazen bizim imkanımızı, gücümüzü aşan durumlarla da karşı karşıya kalıyoruz. İşte bir mümin, bir Müslüman eğer kendisini yaratan Rabbinin her şeye gücü yettiğini bilirse, onun her şeyden haberdar olduğunu, bir şeye ol deyince oluvereceğini bilir ve iman ederse ve Rabbine de dua ederse inşallah bu dünya hayatında imtihanı kolay bir şekilde gerçekleşecektir. Öyle değil mi? Bizler her birimiz aciz birer varlıklarız. Bazı zamanlar öyle basit şeyler başımıza geliyor ki onu çözmekten bile aciz kalabiliyoruz. İşte e, bu dünya hayatında rahat etmek istiyorsak, yani huzur bulmak istiyorsak, endişelerimizden kurtulmak istiyorsak, ileride gelecek korkulardan, e, bize yani bu çeşitli musibetlerden emin olmak istiyorsak daima Rabbimize dua edelim. Bu şekilde Rabbimizin desteğini almış olalım. Yani ne kadar aciz olduğumuzu Rabbimize gösterebilirsek işimiz o kadar da kolaylaşacaktır. Bu kapsamda Necip Fazıl merhumun da bir dörtlüğü var. Orada şöyle buyuruyor. Verirler ben acizim, muhtacım dedikçe, verenin şanı büyük, sen iste istedikçe. Yani öyle değil mi? Biz ne kadar mesela bazı güçlü insanlara ne kadar ihtiyacımız olduğunu yansıttırabilsek, onlara aktarabilsek, onlar da bizim ihtiyaçlarımızı aynı şekilde karşılamaya daha çok gayret edeceklerdir, daha çok yardımcı olacaklardır. Ve hepimiz de zaten bu dünyada illaki birilerine dayanma, birilerinden yardım isteme ihtiyacı daima da gö- görüyoruz, hissediyoruz. İşte güzel bir mümin, güzel bir Müslüman Rabbinin göstermesiyle, öğretmesiyle de daima Rabbine, onu yaratana karşı duada bulunursa, kullukta bulunursa İnşallah bu dünya hayatında endişelerden ne kadar büyük olursa olsun sıkıntılardan daha emin bir şekilde, daha rahat bir şekilde kurtulacaktır ve hesabı ve imtihanı da daha kolay olacaktır. Yine duaların kabul olmasıyla ilgili bir konuya da değinmek istiyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu şekilde buyuruyor. Dualar üç, üç şekilde kabul edilir. Ama mutlaka dua, yapılan her dua, şartları yerine gelmiş olan her dua inşallah Rabbinden karşılık görecektir. Hani bazen biz diyoruz ya, dua ediyoruz ediyoruz ama Allah kabul buyurmuyor, kabul buyur, kabul buyurmuyor diyoruz. İşte Peygamberimiz bunun üç şekilde olacağını haber veriyor. Birincisi, ya Rabbimiz istediğimiz o duayı olduğu gibi bize verecektir, kabul edecektir. E, ikinci şeklinde ise Rabbimiz bu duayı, e, o istediğimizi kabul etmeyip de onun yerine bizim günahlarımızı silecektir. Bizim e, ahiret için yani günahlarımızı silmiş olacaktır. Veyahut da üçüncüsü de, üçüncü kabul şekli de e, İstenilen şeyin e, bu dünyada vermeyip de bunu ahirete saklamak, ahirete daha güzelini vermek şeklinde kabul olunacağını haber veriyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peki kardeşlerim, ne, neler için dua isteyeceğiz? Neler için Rabbimize dua edeceğiz? Öncelikle Peygamber Efendimizin de dediği gibi ayakkabı bağını dahi Rabbimizden isteyebiliriz. Yani kaybetmişiz, onu bile isteyebiliriz. Evde tuzumuz bitse dahi onu Allah'tan istemeliyiz. Ne kadar biz aciz olduğumuzu Rabbimize gösterirsek Rabbimizin de bize yaklaşımı o kadar değişecektir ve bizi daha çok sevecektir, daha çok yardımcı olacaktır. Ancak şöyle bir şey var, tabii ki ehem mühim meselesi var. Yani bizim için önemli şeyler, en önemli şeyler varken daha az önemli şeylerle uğraşmamız yani çok doğru olmaz. Ancak biz ona da yer ayırmak zorundayız. Şimdi bizim için en önemli olan şey tabii ki ölüm itibariyle gideceğimiz ebedi hayatımız, ebedi istirahatgahımız ve milyonlarca sene yaşayacağımız, milyonlarca sene vakit geçireceğimiz cennet hayatını kazandıracak şeyleri Rabbimizden istemek. Onun rızasını kazanmayı istemek. Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz en çok bu konular, bu dualar üzerinde durmuştur. Bu dua örneklerini bize haber vermiştir. Fatiha suresinde de İhdina sıratal müstakim, yani Ya Rabbi bizi sıratal müstakime, doğru yola ilet. O sıratal müstakim nedir? Sıratal lezine en'amte aleyhim, yani kendisi, kendilerine nimet verdiğin insanların yoluna ilet diyoruz. Değil mi? Her gün kırk defa bunu tekrarlıyoruz. Demek ki bizim de yapacağımız en önemli dua, dualarımızı ayıracağımız en önemli konu da dinimiz adına, ahiretimiz adına istikamet istemek Rabbimizden, doğru yola girebilmeyi istemek, hayırlı ameller, ibadetler yapabilmeyi istemek olmalıdır. Yine az önce de değindik. Güzel insanların Rabbimize şöyle dua ettiğini söylemiştik. Ya Rabbi kalplerimizi hidayet erdirdikten sonra, hidayet ettikten sonra bizi de kaydırma diye dua ettiklerini e, haber veriyor Rabbimiz. Yine başka bir yerde Ya Rabbi bizlerin ayak, bizleri dininde sabit kıl e, buyuruyorlar, e, dua ediyorlar. İşte kardeşlerim, öncelikle tabii ki bizim için en önemli olan ahiret hayatımız için dua etmeliyiz. Yine e, İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı dua olan Ya Rabbi beni ve zürriyetimi namaz kılanlardan eyle ve dualarımızı kabul buyur duasını bol bol yapmayı, yapmalıyız. Çocuk çocuğumuza, eşlerimize, ailemize, anne babamıza e, dua etmeliyiz. E, hem onların hidayeti için hem de hem kendimiz hem de e, onlar için iyiliklerde e, iyilikleri Rabbimizden temenni etmeliyiz. E, tabii ki bunların yanında hem yani ahirete yönelik dualarımızın yanında bir de dünyaya yönelik de dua etmemiz gerekiyor. E, Yüce Rabbimiz yine bunun da örneğini bize veriyor. E, Hatta Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem en çok yaptığı duanın da bu olduğu bize haber veriliyor hadis-i şeriflerde. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Yani Ya Rabbi bize hem bu dünyada iyilik ver, hem Ya Rabbi bize hem bu dünyada bütün iyilikleri ver, hem de ahirette bütün iyilikleri ver bizleri ve bizleri cehennem azabından koru diyerek dua ediyormuş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu ayet-i kerimedir zaten. Peygamberimizin en çok yaptığı duadır. Bu ayetten hemen öncesinde de Rabbimiz bazı insanların sadece dünyalık için istediklerini söylüyor ve onların ahiretten payı olmadığını söylüyor. İşte biz güzel, bizler de Müslümanlar, müminler olarak iki kanatlı bir kuş misali hem ahiretimiz için hem de dünyamız için bol bol Rabbimize dua edeceğiz. İşimizi ona havale edeceğiz, ona tevekkül edeceğiz ki bu dünya hayatını kolay bir şekilde atlatalım. Başımıza gelen imtihanları, musibetleri kolay bir şekilde atlatalım ve bunlardan korunalım. Böyle Rabbimize dua ettiğimiz zaman göreceksiniz ki işlerimiz kolaylaşacak, hayatımız güzelleşecek. Daima bir koruyucunun, daima bir yardımcının peşimizde olduğunu, hemen yanı başımızda olduğunu bildiğimiz için daha da rahat edeceğiz, huzur bulacağız, güven içinde olacağız. Çünkü Rabbimiz buyuruyor biz insanlar ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Yani biz o insanlara e, şah damarlarından daha yakınız buyuruyor Rabbimiz. E, her an yanımız başımızda böyle birinin olduğunu bilirsek işlerimiz kolaylaşacaktır. Rabbim cümlemizi daima kendisine dua eden, daima evlatlarına, ailesine, eşine, çoluk çocuklarına ve bütün Müslümanlara dua eden kullardan eylesin. Yani sadece dualarımızda kendimize de düşünmeyelim. Hem evlatlarımızı hem ailemizi hem de bütün Müslümanları katalım dualarımıza. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'ın diğer duası da Rabbena gfirli, Ya Rabbi beni bağışla, ve li valideyye, e, anne babamı bağışla ve velil müminine, ve bütün Müslümanları bağışla, yevme yekumul hesap, yani o hesap gününde hepimizi bağışla buyuruyor. Bizler de hem kendimiz adına hem bütün Müslümanlar adına dua edelim. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kişinin din kardeşine yaptığı dua makbuldür buyuruyor. Allah'la onun arasında bir perde yoktur buyuruyor. Çünkü menfaati girmediği için doğrudan. Ee, biz de bol bol kardeşlerimize dua edelim, birbirimize dua edelim ki Rabbimiz işlerimizi kolaylaştırsın. Hep birlikte, hep beraber bu dünya hayatını huzurlu yaşayalım. Ahirette de beraber olmayı e, olmaya çalışalım inşallah. Hep birlikte Rabbimizin e, rahmetine, merhametine girmeye, cennetine girmeye gayret edelim. Rabbim cümlemizden razı olsun. Daima ona kulluk eden e, kullardan eylesin bizleri. Daima ona dua eden, yakaran, yalvaran kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.